Hayatta tek bir motivasyonunuz olmalı. Başarılı olmak, en iyisini istemek, dünyayı değiştirebileceğinizi düşünmek gibi boş beleş şeyler peşinde koşmayın. Benim bir tek motivasyonum vardır. O da para. Maddiyata önem verin. Maneviyat diyenlerden her zaman uzak durun arkadaşlar.
Herkese selamlar, dostlar, merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Ben birazcık rahatsızım, birazcık üşütmüşüm. Bir like atın ya şuraya. Şu like'lara bir basalım ya. Şu like'lara bir basın bakalım. Buradan neler geliyor? Bir küçük market analizi yapacağız. Bugünün konusu marketin nereye gideceğini konuşacağız beraber. Aynı zamanda Barbarians'a nasıl üye olursunuz? Zaten şu an alımlar açık. Zaten kritik bir haftadayız. Yeni yılın ilk alımlarını Barbarians'a yapmaktan gurur duyuyoruz. Yeni gelen arkadaşlar için çıtır çerez güzel şeylerimiz var, fikirlerimiz var. Onları değerlendireceğiz. Onlardan bahsedeceğiz size. Şimdi öncelikli olarak Barbarians'a nasıl üye olunur? Onu ben size anlatayım. Çok basit, hiç kasıntıya gerek yok. <clears throat> Şimdi şurada biliyorsunuz ki bizim bir nerede abi? Kendi Twitter'ımı mı açsam? Evet, kendi Twitter'ımı açayım abi. Kendi Twitter'ımı açayım çünkü buradan çok mesaj geliyor. Bak hala mesaj var burada. Hocam nasıl geleceğiz, nasıl gireceğiz, nasıl çıkacağız? Şöyle abi giriyoruz şuradan profile. Ben içerisinde ben oldum. <clears throat> Burada geldik abi. Alım tweetimiz nerede abi? Burada. Bak buraya giriyorsun. Şu bak partner Bybit nokta bilmem Bybit B 26340 yazıyor. Gördünüz mü? 26340 tarafı önemli. Onu sağlamanız gerekiyor. Mesela buna tıkladıktan sonra seni <clears throat> Bybit'in üyelik sayfasına atacak. Sadece şuna dikkat edin. Üye olurken şurada referans kodu 26340 yazsın arkadaşlar. Eğer ki benim eskiden üyeliğim var diyorsan o zaman da şurada nasıl yapabilirim kısmında KYC transferi var. Bunu kullanabilirsin. KYC'ni taşıyıp yeni hesap açıyorsun yine. Sonra KYC'ni taşıyorsun yeni hesabını. Bitti gitti. Ha bir daha şu var ya, formu doldurmak. Bu formu okuyorsun abi. Bizim okuyan insana ihtiyacımız var. Zengin edeceğimiz zenginlik vaat etmiyoruz size ama Okuyan insana ihtiyacımız var. Buradan üye olduktan sonra bilgilerinizi doldurduktan sonra formu gönderiyorsunuz. Oldu bitti. Geriye kalan her şey hazır. <clears throat> Barbarians'a nasıl üye olacağınızı anlaşmışızdır umarım. Son tarihler belli midir? Ay sonuna bekler mi? Kesinlikle ay sonuna kalmaz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ay sonunu görmeyiz abi. Bir hafta maksimum 3 gün 4 gün sürüyor bizim alımlarımız. Çok yüksek şey olunca, adını siz söyleyin, alım olunca onlarla ilgilenmekten ziyade belirli bir kotamız var. O kotayı aldıktan sonra kapatıyoruz alımları. 3 gün 4 gün sürüyor maksimum bu alımlar. Hani sürsün sürsün bir hafta sürüyor. Maksimum bunları söyleyeyim. <clears throat> Arkadaşlar umarım her şey anlaşılmıştır. Biliyorsunuz Barbarians'ın özelliği ne? Biz size balık vermiyoruz. Balık tutmayı öğretiyoruz. Tabi balık verdiğimiz zamanlar yok mu? Var ama bunun yanında biz size nasıl finansal piyasalarda ayakta kalmanız gerektiğini, nasıl ayağa kalkabileceğinizi, nasıl düşmeyeceğinizi göstermeye çalışıyoruz. Umarım hepsi anlaşılmıştır. Like'ları da bastıysak şimdi küçük bir market analizine başlayalım. Bugün pazartesi, bugün ETF haberinin geldikten sonraki ilk hafta. Şimdi burada bir trendimiz vardı. Bu trendi bam diye kırdı aşağıya. Fake out'lar attı üstüne. Bunu sildik abi. Şu trend önemli bir trend. Bu trendi kırarsak hoş olmayan şeyler yaşanır diye düşünmüştüm ve kırdılar sağ olsunlar. Şimdi tutunmaya başladığı bölge var. Bu bölge. Şurada bir trend çalışmaya başlıyor. Yavaştan. Üçüncü teması var ama ikinci teması da iyi çalışmamış. Zaman dilimlerine baktığımız zaman. Burada dün ben likidite haritasına baktım. Likidite haritasına baktığımda şu bölgede 43 200'lerde 300'lerde bir likidite var. Hatta 43 230 diyebilirim. Bu bölgede bir likidite oluşmuş. Burada marketin yapabileceği manipülasyon alanı şu üstteki kırmızı kutu. Ben bu kırmızı kutuya kadar yükselişleri manipülatif yükselişler olarak kabul edip bu bölgeden de short almayı planlıyorum. Ama tabii öyle körüne short değil. Yani şunu istiyorum. Bu hareketi istiyorum. Eğer ki aşağıya geldiğinde fiyat, onu da yazalım. Onu da gösterelim. Yani böyle geldi. Aşağıya geldi. Küçük bir tepe yaptı. Aşağı geldi. Şu dibi aldı. Sonra bu tepeyi kırdı. Retestinde şu bölgelerden de bir long pozisyon daha alınabilir. Bunu söyleyeyim. Burası önemli. Yani bu bölgeyi, bu kısmı bir tekrar izleyin bence. Çok yararını göreceksiniz. Stopunuz belli olur. Stop burası olur yani. Stop olursan da artık kırılım gelmişti. Ben oldum dersin. Yani trend tuttu. Bölge iyiydi. Ben stop oldum dersin.
Ama durup körü körüne atlamadan bu daha bir sağlıklı görünüyor. Burada aşağıda ekstra gördüğüm bir şeyden daha bahsedeceğim. CMA'de gap'imiz var. Allah'ıma çok şükür gap'siz geçen bir günümüz yok. Şu bölgede bir gap oluşturduk. Bu bölge neresiydi abi? 43.200 ile 42.790. Bu da hani bu biraz önce bahsettiğim likiditeye yolculuk var ya, onun sebebi olabilir. Şu bölgedeki likiditeye yolculuğun sebebi de bu olabilir. Yani şu CMA'deki şu boşluk zaten tepesi de tam likiditenin bitimi. Neresi? 43.265. Bu karşımıza gelebilir. Bunun küçük zaman diliminde bir analiz olduğunu unutmayın bu arada. High time frame'de değil. Buradaki şu dibi kırması artık bu arkadaşın hoş olmayan yerlere doğru yol aldırmaya meyilli olduğunu düşündürüyor bana. <coughs> Özür dilerim, kusura bakmayın. Altcoin'ler için sorusu çok fazla geliyor. Bunun için Ethereum'a bakacağız ama Ethereum'da gördüğüm şey... Ay buraları komple karalamışım ben. Şunları bir silelim. Ethereum'da gördüğüm şeyi sizin görmenizi istemem. Şahsen. Şimdi onu şöyle gösterelim abi. Hemen şuradan. Şöyle biraz aşağıya. Şurası. Evet. Şimdi Ethereum'da net bir deviyasyon bölgesi mi burası acaba? Burası yükseliş. Deviyasyon ise 1900 lira kadar Ethereum'da wick görebiliriz. Yani burası eğer deviyasyon olursa tabii bunun ilk tepesi 2163. Bu 4 saatlik büyük zaman diliminde bir güncelleme. Yani hoş değil. Yani buranın kırılması Ethereum'da 2160'a doğru bir yolculuk gösterebilir bize. Altcoin'ler için bakarsak bir de Bitcoin dominansına bakalım. Burada neler var? Bitcoin dominansı destek bölgesinde. Buradan tepki alması bir mukabele. Buradan yukarı yönlü bir tepki alabilir Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı buradan yukarıya giderse altcoin'lere essela. Geçmiş olsun yani altcoin olanlara. Yani ama yaparsa yani bu hareketi. Bu dominansın yükselmesi Bitcoin yükselirken de olabilir. Buradan Bitcoin yükselirse ben dominansın daha çok düşeceğini düşünüyorum. Yükselmekten ziyade. Bu da daha güvensiz bir yükseliş olacağını ve altcoin'lerde tam anlamıyla bir exit yaşayabileceğimizi bana düşündürüyor işin açıkçası.
Genel durum markette gördüğüm, gözlemlediğim bunlar. DXY tarafına bakalım. DXY destekte takılıyor 4 saatlikte. DXY'de eğer ki burası bir deviyasyon ise ki net görüntü o, yani çizmeye kalksak şey olur yani, şunu çiziyoruz ya sürekli. Şuradayız. Yani şöyle bakalım, oturtturalım bak. Bam diye oturmuş durumda. Bunun hedefi neresi olur? 104'ler olur. 104'ler gelirse markette bir hoş olmayan şeyler görürüz. Nasıl daha önce Çağlar'ın size anlattığı US100 grafiğindeki şu yap bir yolluk kutusu var ya. O kutuda neden bu kutuda olduğumuzu da bize gösteriyor bu aslında. 4 saatlikte. US100'de şu aşağıdaki kutular gelir mi bilmiyorum. Buralar çok boşta kaldı artık. Burayı komple temizleyip yoluna devam etmiş ama US100 eğer ki 14'ü kırarsa aşağıya başka şeyleri konuşmaya başlarız bu sene. Ama şu an pek zannetmiyorum bunu. Marketler birazcık daha yavaş yavaş bunu fiyatlayacaktır. Bir anda fiyatlamayacaktır. Altına bir kaçış var. Finansallarda güvenli liman. 2000 üstünde altın kalıcı olmaya başladı. Uzun süredir de 2000'in üstünde altın. Tepedeki wiki dolduracaktır 2097'yi. Altın tarafında pardon. Altında 2150'leri dolduracağını düşünüyorum ben. <coughs> 2150'ye kadar altında 1980 üstündeki her kapanışta 2140 hedefi altında var. Karşımıza gelen görüntü bu şekilde. Total grafiğine bakarsak Bitcoin tarafında artık şu arkadaşı yukarıya kırdı. Ben bu yukarıya kırmayı beklemiyordum işin açıkçası. Böyle yukarı yönlü bir hareket beklemiyorduk ama 4 saatliğe baktığımızda bu arkadaşın yukarıya patlamaya meyilli olduğunu konuşabiliriz. Totalde bir yukarıya hareket gelebilir. Bu da altcoin'lerde rally gösterebilir bize. Bunu söyleyeyim. Rally dediğim de yani %20, %30, %80, %100, 5x'ler falan falan vardır ama hangi parite hangi haberi vardır vesaire bir şey vardır o coin'in. Bunları söyleyeyim size dostlar. Evet. Bugün markette karşımıza gelen şeyler bunlar çok ütopik, çok farklı bir senaryo karşımızda değil. Bugün şu aşağıdaki likidite kutusu önemli. Bu kutuya gelen wick'ler de alıcı mı olunmalı yoksa aşağıdaki kutu mu? Ben aşağıdaki kutuda daha alıcı iştahlı, alım iştahlı olmayı yeğliyorum. Şu 38K civarında. Tabii orası geldiği zaman da hani sonsuza kadar tutmayacağım. Yani şurada kar alırım direkt. 40K'da direkt karımı alırım abi. 37-38'den aldığım long'un 40'ta karını alırım. Kimse kusura bakmasın. Üzgünüm yani. Çünkü orada bambaşka bir şey var. Temiz bir grafik lazım bana.
Şunları silelim mi? Göstermek istediğim şey bambaşka. Yani burada şu arkadaşın şu bölgeyi terk etmesiyle birlikte şöyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Yani burada şu bölgenin deviyasyon olması ihtimali var mı? 0.5 çalışmış mı? Çalışmış. Burada ilk hedefin 31K'lı seviyeler olacağını konuşabiliriz burada. Yani şu bölgeye doğru fiyatta bir gevşeme gelebilir. Burası tamamen FOMO alımı, beleş alımlar. Bunları temizleme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu imbalans bölgesine doğru gelirse orada alıcı olmayı isterim. Yukarı yönde ama dediğim gibi sonsuza kadar tutmayacağım ben bunları. Ben bunları günü geldikçe temiz temiz boşaltacağım. Yani %10, %20'yi görünce acımam. Affetmem yani burada. Evet dostlar. Bugün çok uzun bir yayın olmayacak. Kusura bakmayın bundan dolayı. Birazcık fazla üşütmüşüm. Markette beklentilerimi söyledim size. Barbarians alımlarından bahsettik. Evet, sorulara bakalım. <clears throat> Bitget Trader Pro Pro'cum orada bir bize şey verdiler. Dediler ki yani bir fon işlemiydi bu. Trader Pro. Orada bir belirli kurallar vardı. O kuralları uyarak şey yapmamız gerekiyordu. İşlem almamız gerekiyordu. Kurallar gerçekten çok ağır. Normal fonlardan çok daha zor bir kuralları var. Kuralı vardı. Onu söyleyeyim. Şu anda zaten Trader Pro'ya katılımlar kapatıldı. Onu söyleyeyim. Evet, sorular varsa soruları alayım. Sonra kapatacağım. Çok fazla konuşamıyorum. Çok fazla nefes almakta zorlanıyorum çünkü. Bekliyorum, sorular varsa onları alalım dostlar. Sonrasında mesela soru yok galiba. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Kalın sağlıcakla.